Bak şurayı çekin bak. Bak o tarla daha kötü.
De yoğun yağışlardan dolayı rekoltenin düşmesinden şikayetçi. Aynı zamanda zaten kapçık fiyatı geçen yıl bir 50 kuruş arttı ama enflasyon, bildiğiniz gibi ülkemizde enflasyona çok az bir miktar arttı. Kapçık fiyatlarının yükselmesini, haşhaş fiyatlarının yükselmesini istiyorlar. Kapçıkların, kozak kapçıklarının yağmurlardan dolayı yandı. İçindeki mahsulü de haşhaşlar da yandı. Verim kaybı oldu. Ata tarlalarına da çiftçiliğe ekim yapamayı ÇKS kaydı olmadığı için muhtar beyanıyla falan ekim yapılsa haşhaş üretimi biraz daha yoğunlaşacak. Her yıl haşhaş üretimi düşüyor. Hem verim kaybından hem girdi maliyetlerinin yükseğinden hem fiyatlardan her yıl düşüyor.